Sayın Yönetim Kurulu Başkanım, Yönetim Kurulu üyelerim, Sayın Genel Müdürüm, Sayın İşkur Müdürüm, Gençlik Spor İl Müdürüm, kıymetli basın mensupları, Kardemir ailesine katılmak için heyecanla bekleyen değerli personel adaylarımız ve onların çok kıymetli aileleri, değerli misafirlerimiz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın Kardemir'e işçi alımı müjdesinin ardından bugün sizlerle bir araya geldik. Kardemir bünyesinde işçi statüsünde istihdam edilmek üzere yapılacak olan çekilişimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Çekilişimiz ilk etapta 300 personel istihdamı için Karabük İşkur İl Müdürlüğümüz tarafından şirketimize bildirilen ve iş ilanımızdaki kriterlere uygun olan adaylar arasından Karabük 1. Noterliği tarafından gerçekleştirilecektir. Şimdi çekilişimize başlamadan önce izninizle siz kıymetli personel adaylarımıza ve misafirlerimize yürütülen işe alım süreciyle ilgili kısaca bilgi vermek istiyorum. İlanımızda belirtilmiş olan kriterleri taşıyan 1930 aday bulunmaktadır. Elektrik işçiliği ilanımıza başvuran ve kriterleri uygun olan 605 aday içerisinden 50 asil, 50 yedek çekilişi yapılacaktır. Yine makine işçiliği ilanımıza başvuran ve kriterleri uygun olan 345 aday içerisinden 55 asil, 55 yedek aday çekilecektir. Genel işçilik ilanımıza başvuran kriterleri uygun olan 1727 aday bulunmaktadır ve bu adaylar içerisinden 195 asil, 195 yedek aday için kura çekimi yapılacaktır. Çekiliş sonrasında belirlenecek tarihlerde şirketimiz bu tarihi size daha sonra ilan edecek. Bir davet SMS mesajı göndereceğiz bütün adaylara ve kendilerinden talep edilen işbaşı evraklarının kontrollerini ve sağlık muayenelerini yaparak iş alım ilanında belirtilen şekilde alımlar gerçekleştirilecek.
Şimdi değerli personel adaylarımız ve çok kıymetli misafirler, kıymetli ailelerimiz, biliyoruz ki Karabük ve Kardemir için önemli olan bugün heyecanınız büyük. Bu büyük heyecana ortak olmak üzere şirketimiz Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Profesör Doktor İsmail Demir de aramızda bulunmaktadırlar. Hem kendilerinin duygu ve düşüncelerini ve personel adaylarımıza ilk mesajlarını almak hem de ilk çekilişimizi yapmak üzere kendilerinin kürsüye davetle arz ediyorum.
Buyurun. Muhterem Hazırın, sevgili hanımefendiler, beyefendiler, öncelikle hepinizi saygı ve hürmetle selamlıyorum. Hayırlı olmasını temenni ediyor, hoş geldiniz diyorum. Yeni bir Kardemirli ve dolayısıyla da Karabüklü olarak aranızda bulunmak benim için büyük bir şeref ve mutluluk. Sizlerle tanışmaya yeni başladık. İnşallah daha fazla bir arada olup birbirimizi anlama ve hem Kardemir'imizi hem de Karabük'ü daha güzel ve ileri neticelere taşımakla ilgili el birliğiyle, gönül birliğiyle çalışmaya devam edeceğiz. Tabi bugün güzel bir gün. İşe alım süreçlerimizin hakkaniyetli olması ve herkesin içinde bir hak ve adalet duygusuyla yürümesi için bir süredir 2021'den beri noter huzurunda kura çekilişiyle alımlar yapmaktayız. 2021 yılında 69 mavi yaka, 2022 yılında 170 mavi yaka için iş ilanına çıkılmıştı. Şimdi de toplam 300 istihdam için iş ilanına çıktık ve bugün bu alımı gerçekleştirmek üzere atılacak ilk adımı, yani kura çekilişini yapmak üzere buradayız. Tabii başvuruda kriterlerimiz var. Kriterlerde de tabii olarak Karabük'ü öncelemek gerekiyor ve şartlarımız malumunuz Karabük nüfusuna kayıtlı olmak veya ilan tarihinden en az 6 ay öncesinde Karabük'te ikamet ediyor olmak, şirketimizde staj yapmak veya ön lisans eğitimini Karabük Üniversitesi'nde tamamlamak gibi şartlarımız var.
Tabii bugün güzel ve heyecanlı bir gün, inşallah neticesi hepimiz için hayırlı olur. Sürecimizi Kadir Bey biraz özetledi. Bir çekiliş sonrası değerlendirme, sağlık muayenesi gibi süreçlerimiz olacak. Ve tabii asil ve yedek çekilişler olacak. Asillerden sağlık vesaire sebeplerle elenen olursa yedeklerimizden sırayla istihdam yapılacak. Tabii bu alımımızın ilk aşaması. Bu aşamada kurada şansı yaver gitmeyenler de üzülmesinler, üzülmeyecekler. Çünkü inşallah ileriki bir aşamada bir alımımız daha olacak. Yani Kardemir büyüyecek, Karabük büyüyecek. İnşallah Kardemir'imiz ve Karabük'ümüz çok güçlü bir sanayi altyapısıyla, çok kaliteli bir insan gücüyle geleceğe doğru emin adımlarla yürüyecek. Bugünkü çekilişimizin hayırlı olmasını temenni ediyorum. Şimdiden Kura'da ismi çıkan arkadaşlarımızın süreçlerinin başarıyla tamamlamasını temenni ediyorum. Başvuran gençlerimize ve ailelerine sağlık, sıhhat ve mutluluklar diliyor. Hepinizi tekrar saygıyla selamlıyor. Katılımınız için teşekkür ediyorum.
Sayın Başkanım, temsilcilerimizden ilk çekilişi biz de yapmak arzu ediyoruz.
Evet, buyurun.
Sayın Katip, Noterimiz Suat Kayıkçı, Karabük 1. Noterimizi arz ediyorum.
Sayın Başkanım, izin verirseniz usul hakkında bir iki cümle söyleyeyim mi katılımcılar?
Buyurun. Buyurun. Teşekkür ederim.
Sayın katılımcılar, ben Karabük 1. Noteri Suat Kayıkçıyım. Katip ve katip arkadaşlarımızla bu kura çekilişini gerçekleştireceğiz. İşkur üzerinden yapılan müracaatlardaki sayıları size bildirdiler. Elektrik işçiliği için 50 asil 50 yedek, makine işçiliği için 55 asil 55 yedek, genel işçilik için de 195 asil ve 195 yedek çekilişi yapacağız. Tüm çekilişlerin sonunda kalan isimlerin hepsi tekrar okunacak. Kurada isabet etmeyen arkadaşlar da kendi isimlerini orada görecekler. Sayın Başkanım, ilk sizden rica edelim. İlk çekilişi siz yapın.
Evet. Her hayırlı işe besmeleyle başlamak gerek diyoruz. Bismillah diyorum ve ilk çekilişi yapıyorum. Evet, inşallah hayırlı olur diyoruz. Evet, bir isim aldım. Buyurun. Zülküf Şen, hayırlı olsun diyorum. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Ben de Karabük'ten başlayan gençlerimize 2024 yılının kime şanslar olsun. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. 583.36 Semih Muzul.
Şimdi de Karabük Gençlik Spor İl Müdürü Sayın Coşkun Güven'i rica ediyorum.
259'da TC numarası başlayan Fatih Şereflier.
Sayın katılımcılar, siz de çekmek istiyorsanız eğer kurayı şuradan sırayla gelebilirsiniz. Bilginiz olsun. Çekmek isteyen olursa bekliyoruz. Biz çekilişe devam ediyoruz.
Tane çekeyim mi? Kamerada çıkmadı.
Kubilay Çatalçam 619'da başlayan TC. Emre Yılmaz 302. Uğur Bünyamin Gören 478. Elektrik asile devam ediyoruz.
Yayını var, yayını
Furkan Tokgöz 270'le başlıyor TC'si.
Ben çekebilir miyim? Ben çekebilir miyim efendim?
Ali Aka 691.
Yok canım. Yok.
Abdüllatif Ovaz 671. Koray Kahraman 546.
Ben gideyim. Esra görüşürüz.
Şükrü Ballar 707. Kaan Çelik 375.
Ufuk Eren Çalışoğlu.
Ufuk Eren Çalışoğlu 100. Davut Erdoğan 745. Ramazan Fatih Şenol 444. Onurkan Gündüz 170. Sezgin Yaman. Sezgin Yaman 630. Batuhan Portakal 159.
Bahri Özen.
Bahri Özen 147. Şükrü Samet Erkartal 274.
Burak Can Büyük.
Burak Can Büyük 448. Ali Ayan 563. Elektrik asil devam ediyoruz. Osman Yıldız 530.
İrfan Kandakoğlu.
İrfan Kandakoğlu 353.
Erkan Bora.
Evet, Erkan Bora 277.